Merhaba arkadaşlar, ben Osman Kılıç. Bugünkü eğitim videomuzda sizlere arc komutunu yani yay komutunu hızlı bir şekilde işlemiş olacağız. Hızlı diyorum ama ben yine sizlere detay vermek durumundayım. Çünkü bu AutoCAD komutlarını bir defa öğreniyorsunuz. Bundan sonra tekrardan "Aa, bu neydi, şu neydi" diye tekrardan bakmak durumuna düşmüyorsunuz. O yüzden hem hızlı hem de detaylı bir şekilde eğitimlerimiz devam ediyor. Arc komutunun kısa yolu A harfidir arkadaşlar. Klavye üzerinden A tuşuna bastığınız zaman görmüş olduğunuz gibi listeleme kısmında arc komutu bizleri karşılıyor. Ben bunu burada kullanmakta zorluk yaşıyorum ama ben ribbon menüde görmek istiyorum diyen varsa Home sekmesi altında bakın Draw bölümünde arc kısmı bizleri karşılıyor. Alt tarafta yön oku var. Buna tıkladığım zaman yaklaşık olarak burada 11 tane farklı yöntemler var. Buradan en çok kullandığımız yöntem 3 nokta yöntemi. 3 nokta yöntem zaten bize standart yöntemdir. Yani arc komutunu aktif ettiğimiz zaman 3 nokta yöntemi olarak bizleri karşılamakta. Bunlar da farklı farklı yöntemlerde kullanılıyor. Hızlı bir şekilde komutumuza başlayalım. A yazarak başlıyorum arkadaşlar. Başlangıç olarak bana ilk sormuş olduğu şey başlangıç noktasını girmemi veya imleç üzerinden işaretlememi istiyor. Ben herhangi bir nokta giriyorum. Sadece gösteriş olarak size göstermek istiyorum arkadaşlar. Bir noktaya tıkladım. Bir noktaya tıkladıktan sonra bana tekrardan sormuş olduğu şey ikinci noktayı belirleyin diyor yayın. İkinci nokta için de örnek verin. Bakın bunlar rastgele şu an gösteriyorum ama bir sonraki aşamada daha detaylı göstereceğim. Rastgele herhangi bir noktayı tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bakın şunu fark etmiş olmanız lazım. Benim tıklamış olduğum buradaki ilk noktam ile ikinci noktam arasındaki buradaki kiriş mesafesini belirlemiş oldu. Yani buradaki nokta ve buradaki noktanın kiriş mesafesini girmiş oldum. Tekrardan üçüncü gireceğim nokta ise ikinci nokta ile üçüncü nokta arasındaki kiriş mesafesini belirliyor. Yani ben buraya 90 değerini girdiğim zaman sevgili arkadaşlar bakın buradan buraya rastgele değer girmiştim. Buradan buraya 90 değerini girmiştim. Yani buradaki nokta ile buradaki nokta arasındaki mesafem benim 90 olmuş oluyor. Peki ben bunları normal değer üzerinden şuuru bir şekilde girersem nasıl yapmam lazım? Herhangi bir şekilde line çizgi çizelim. Örnek veriyorum 50 olsun. Burası da 150 olsun. Bakın şimdi arkadaşlar. Daha demin rastgele çizmiştim ama bu sefer isteyerek, bilerek ve farkında olarak yapalım. İlk noktam, ikinci noktam, üçüncü noktam. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bakın kiriş derken şu kısımları kastediyoruz. Yani buradaki nokta ile buradaki nokta arasındaki şu mesafe benim kiriş uzunluğum oluyor. Buradaki ile şu mesafem benim kiriş uzunluğum oluyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi burayı ben 50 yapmıştım. Burayı 100 yapmıştım. Ne oldu? 50 ve 100 santim bir yay çizmiş oldu. Peki ben bunu farklı olarak nasıl kullanabilirim? Arc komutuna girdiğim zaman alt tarafta bakın center ifadesi var. Merkez kısmına tıkladığım zaman bu sefer benden yayın merkezini girmemi istiyor. Merkezini giriyorum, tıklıyorum herhangi bir yere. Tıkladıktan sonra tekrardan başlangıç noktası. Şimdi bak bir şeyi fark etmiş olmanız lazım. Hemen ikinci değere girdikten sonra bunu net bir şekilde anlayacaksınız. Ben bunu 50 değerine gireyim. Bakın 50 değerine girdim. 50 değerine girdikten sonra ikinci nokta olarak F8'im şu an kapalı konumda değil açık konumda. Hemen kapalı konuma getirdim. Bakın ne oldu? Merkezi Ve bir başlangıç noktası, bir yay çiziyor. Ya arkadaşlar bu çember değil mi? Çember. Zaten çember ve yay aslında aynı şeyler gibi gözüküyor ama temel olarak farklılıkları şu. Çember kapanıyor, yay kapanmıyor arkadaşlar. Bakın ben bunu sıfır noktasına getirdiğim zaman ne oluyor? Kapanmıyor. Ne yapmam lazım? Sıfır noktasına getirmeden kapatmam lazım. Örnek veriyorum. Yayın açısal değerini 90 olarak girersem
Görmüş olduğunuz gibi bir çeyrek çember çizmiş olurum sevgili arkadaşlar. 50 santim yarıçapına sahip 90 derecelik bir çeyrek çemberimiz olmuş oldu. Hatta ispatını yapalım. Hemen yukarı tarafta ölçü komutlarımızdan yarıçapının 50 olduğunu ve derecesinin 90 olduğunu sizlere gösteririm. Bakın görmüş olduğunuz gibi yayın derecesi 90. Evet. Buradaki yayın yarıçapı ise 50 santim olduğunu görmüş oluyoruz.
Bunlar bizlere kolaylık sağlıyor. Peki farklı özellikler neler? Tekrar arc diyorum. Yine merkezi seçiyorum alt tarafta. Yine merkezi belirliyorum. Bakın bu sefer serbest değer gireyim. Mesela bu sefer de 30 olsun. Örnek veriyorum. Bu seferki benim derecem ne olsun? 135 olsun. Görmüş olduğunuz gibi ne oldu arkadaşlar? 135 derecelik bir yay çizmiş olduk. Peki bunu farklı olarak bir daha nasıl gösterebilirim? Arc diyorum. Herhangi bir noktaya tıklıyorum. Bakın herhangi bir noktaya tıkladıktan sonra alt tarafta merkez ve bitiş ifadeleri var. Ben bu sefer merkez kısmına tıklıyorum. Bakın merkez noktasını seçmem lazım. Merkez noktası, örnek veriyorum F8'im açık olsun. 30 santim ileride olsun. Bakın ne oldu? Aynısı oldu arkadaşlar. Yani bir önceki yapmış olduğum kısımla aynısı oldu. Ama aşağıda bir açı, bir de kirişin uzunluğunu soruyor bize. Ben burada açı dersem şu komut üzerinden, mevcut komut üzerinden devam edeceğim. Ama kirişin uzunluğu dersem bakın ne olmuş oluyor arkadaşlar? Bakın kirişin uzunluğu. Ben buraya bir 50 değerine giriyorum. Görmüş olduğunuz gibi kirişin uzunluğunu ben ne yaptım? 50 yaptım. Hemen bunun ispatını yapalım. Sizce 50 neresi oldu arkadaşlar? Hemen bakın. Buradan buraya tuttum. Bakın birinci noktam. Buradan buraya hemen merkez çizelim. Görün. Sizce hangisi 50 olmuş oldu arkadaşlar? Hemen bunun ispatını yapalım. Bakın. Buradan buraya tuttuğum zaman ne oldu? 41,67. Bakın buradan buraya tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu mesafe. Yani kiriş, burada chord dediği şey kiriş olarak arkadaşlar, kiriş uzunluğunu girmiş oluyoruz. Peki burada farklı kısımlar var. Şimdi bunları nerede kullanacaksınız? Örnek veriyorum. Start, center, end. Hemen bu kısımda başlangıç noktamı çizdim. Merkez noktamı giriyorum. 50 yaptım. Ne yapmam lazım? Bakın ne diyordu? Bitiş noktası. Bitiş noktasını belirliyorum. Bitiş noktası ne olsun? Açısal anlamda. Bakın görmüş olduğunuz gibi ne oldu? Açı değerine giriyorum. Sallıyorum ben mesela ne olsun? Yarım çember çizmek istiyorum. O yüzden 0 derecesini girmiş oluyorum.
Aslında yöntemlerin hepsi aynı arkadaşlar. Bakın başlangıç, merkez ve açı. Başlangıç, merkez ve uzunluk. Daha demin yani 3 point kısmındayken yaptım ya. Hepsi birbirine benzer şeyler zaten. Yani ben buna tıkladığım andan itibaren zaten buradaki kısımları ne yapabiliyorum? Değerlendirebiliyorum. İstediğinizi buradakini kullanabilirsiniz. Evet, videomuz burada son buluyor. Anlaşılamayan bir yer varsa mutlaka yorumlar kısmında bunları ifade ediniz. Aynı zamanda sorularınız varsa hem Instagram üzerinden hem de YouTube yorumları üzerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve özellikle geri bildirimde bulunmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.